Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Kasımpaşa Beşiktaş maçını konuşacağız. bir bir beraberlikle sonuçlandı maç. Beşiktaş öne geçti. Sonra penaltı fırsatını kaçırdı. Dönen top gol oldu. Ve bir puan kaybı daha yaşandı Beşiktaş adına. Ee, ama puan kaybı haricinde de bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi Beşiktaş'la alakalı videoda hani demiştik ki orada bir oyun başlangıcı, uzun yol başlangıcı olması lazım diye. Ee, yine çok spontan oynayan bir takım gördük Beşiktaş adına. Bu bence puan kayıplarından daha da büyük kayıp. Çünkü her zaman söylemler geleceğe yönelik oluyor uzun zamandır. Ama geleceğe yönelik de net adımlar atılmış da gözükmüyor açıkçası oyun açısından özellikle. Bunları birlikte değerlendirelim. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Evet, Kasımpaşa maçını konuşacağız ama yine bir genel değerlendirme de olacak. Çünkü e, açıklamalar da genele yönelik olmaya devam ediyor. Scout ekibinin değişeceği söyleniyor ki bu açıkça ifade ediliyor zaten e, hoca tarafından da. O konuyu tekrar da konuşacağız. E, ya maça dair şunu söyleyebilirim. Şimdi Beşiktaş baskın gözüktü. Maçı da kazanabilirdi. E, kazanması da gerekiyordu. Kaçan penaltı sonrasında bence kolay yaptırılmış bir orta. Ki savunmada bu tip ikili mücadele sorunu var hala. Ee, yani karşısında inanılmaz tempolu bir takım olmamasına rağmen, e, çok dinamik bir takım olmamasına rağmen e, Kasımpaşa'yı dahi karşılamakta sorun yaşadı Beşiktaş'ın takım savunması. Kolay kenar ortalar yaptırdı. E, ve eksik yakalandı arka tarafta. Onlardan birinde o kenar orta gol oldu. Kaleci hatası da var. Ki bireysel performansları değerlendireceğiz. E, ama orada bir kırılma oldu yani. iki sıfır olacakken bir bir oldu. E, sonra yine böyle bir baskı var gibi gözüktü. Yine gol gelebilirdi. Yani bu maçı kazanabilirdi Beşiktaş. E, yani sahadaki oyun dozu da hakkı kazanmaya yakındı belki. Ama şunu söylemek lazım. Kasımpaşa e, ligin en az ikili mücadele kazanan, en temposuz takımlardan bir tanesi. E, en yavaş pas yapan. Yani şu yüzden söylüyorum bunları. Bu kadar ikili mücadele gücü yüksek olmayan, temposu güç, yüksek olmayan, yavaş paslaşan bir rakibe karşı Beşiktaş'ın mesela daha ters yerlerde top kazanması gerekiyordu. Ee, orta sahada karşılarken çok eksik kaldı yine Beşiktaş. Yani ben Beşiktaş'ı artık bu saatten sonra biraz öyle görmek istediğimi söylemiştim. Yani bir önceki videoda. Yani Beşiktaş'ın bu sezon maç kazan kaybetten ziyade biraz oyun gelişimi görmemiz gerekiyor. Mevcut oyuncularla dahi olsa oyun gelişimine dair bazı emareler görmemiz gerekiyor. İşte o da karşılamada konulardan bir tanesi. En azından rakibi karşılarken Daha dengeli, daha kalabalık, daha ters yerlerde rakibini kıstırıp kazanacağın toplarla direkt çıkmak gibi böyle bir fikire sahip olabilir. Ama Beşiktaş hep sıfırdan atak kurguladı. Sıfırdan atak kurguladığı zaman pozisyonlara girmeye çalıştı. Hep pozisyona da girdi, gol de buldu. Ama oyundaki seviye hala yeterli değil açıkçası. Ee, yani bunu Sergen Yalçın da kabul ediyor. Oyunun iyi olmadığına dair. Kendisi de kabul ediyor. Öz eleştiri yapıyor. Ama e, ben şu konuya biraz takılıyorum. Ya Beşiktaşlar bence artık şu söylemden biraz sıkılmıştır. İşte bu kadrodan bir şey olmaz. Ee, yeni bir şey inşa etmek lazım. Sıfırdan takım kurmak lazım gibi gibi. Bence de Beşiktaş ciddi para harcamasına rağmen belki rakiplere kadar olmasa da kendi yani geçmişine bakılınca Beşiktaş çok ciddi bir para harcadı bu sezon. Bonservis olarak da. Ee, ama hala eksik parçalar var. Bazı planlamaların yanlış yapıldığını düşünüyorum. Bazı oyuncuların yanlış, yanlış seçildiğini düşünüyorum. Bunlar tamam. Bir sorun yok. Ee, ama Beşiktaş'ta şu anda yani her maçtan sonra da bunu duymamız gerekiyor. Yani Gençler Birliği'ne kaybediyorsun ki bir iki hafta sonra hocası kovuluyor Gençler Birliği'nin. Yani acayip bir takım değil yani. Gençler Birliği'ne kaybediyorsun kendi sahanda. Bir buçuk yıl lazım, zaman lazım. Bu takımdan bir şey olmaz. E, Konyaspor'a karşı kazanıyorsun ama topu alamıyorsun. Çok cılız bir oyun. Konyaspor tamamen fırsatları bulan taraf. Yani şansa bir galibiyet. Yine uzun vadeli açıklamalar. İşte scout ekibinin değişmesi lazım vesaire. Burada yine puan kaybı. E, yine benzer açıklamalar. E, ben de diyorum ki şu gördüğümüz takım yedekleriyle, işte şu an kullanamadığın oyuncularla, kullanabildiğin oyuncularla Gençler Birliği'ne karşı baskı oynaması gerekiyor. Konyaspor'a karşı bu kadar e, tek taraflı olmaması gerekiyor. Kasımpaşa'ya karşı daha bir oyun hissetmemiz gerekiyor. Bunları görmemiz için çok kusursuz işlenmiş bir kadroya sahip olması şart değil Beşiktaş'ın. Tabii ki olsa daha iyi olur. Ki bunu zaman zaman konuşmaya devam ediyoruz. Devre arasında yazın Beşiktaş'ın hala bir inşa yolu var. Ama bu takımla da bu seviyedeki rakiplerine karşı daha baskın olmalı Beşiktaş. Ama biz bu tip maçlardan sonra Sergen Yalçın'dan e, neden bu maç böyle oldu? Yani neden Beşiktaş iyi oynayamıyor? Neden Beşiktaş baskı kuramıyor? Neden pozisyon üretemiyor gibi sorunların karşılığı genellikle e, yani bütün ihale scout ekibine kalmış gibi gözüküyor. E, ben burada açıkçası e, yanlış bir rota görüyorum. Yani şöyle bir yanlış bir rota. Şimdi scout ekibi başarılı başarısız kısmında değilim ben. Çünkü her zaman söylediğim gibi bunu bilmiyoruz. Ve bence açıklanmalı artık.
Yani bunu bence biliyor olmamız gerekiyor. Eğer bir değişim olacaksa, işte graf değişecekse, Sergen Yalçın'ın tercih ettiği bir ekip kurulacaksa bunun nedenini e, biliyor olmamız gerekiyor. Çünkü neden böyle bir ekip kurulduğunu açıklamıştı yeni yönetim. Hatta seçilmeden önce seçim vaadi olarak bahsedilmişti. Sonrasında defalarca üzerine basın toplantısı yapıldı. Scout ekibi tanıtıldı, sistemler tanıtıldı. O zaman bir teknik direktör kısa zamanda gelip bu sistemin değişmesini, bu ekibin değişmesini talep ediyorsa bence bu da açıklanmalı. Madem hani şu, şu ana kadar şeffaf gidildi, Beşiktaş'ın hangi konuya ağırlık vereceğini, vereceğine dair net açıklamalar gördük. Scout, scouting sistemine çok ciddi ağırlık verileceği söyleniyordu. O zaman mesela neden yeni teknik direktör Beşiktaş'ın kısa zamanda bu kadar e, karşı çıkıyor bu ekibe? Yani mesela işte on beş yirmi milyon euro bandında dokuz numara istedik. Bir tek Abraham geldi scout ekibinden gibi. İşte sağ bek sol bekte e, çok fazla seçenek gelmedi. Son dakika bir tek Taylan seçeneği vardı, onu aldık. Orta sahada Gedson Fernandes'i sattık. E, hiç seçenek yoktu ki tersini söylüyor aslında. E, yani yönetim tersini söyledi. Seçenekler vardı, biz yetişemedik diye. Ama gerçekten böyle bir teknik direktör kararıyla ekip değişiyorsa ve bütün ihale buraya kalıyorsa gerçekten karşılığı bu mu? Bence Beşiktaşlar bunu bilmeli. Açıklansın o zaman. Yani bu transfer döneminde hangi oyuncu kim talep etti? Yani alınmayan oyuncular listelerde ne kadar oyuncu vardı? Geniş bir liste var mıydı? Her kademeyle üç milyona, dört milyona, beş milyona, on milyona her seviyede oyuncular var mıydı, yok muydu? Ee, yani ben yani dışarıdan göremeyiz. Ya söylemler oldu işte. El Bilal'in, Taylan'ın daha çok scout ekibinin transfer oldu. Diğerleri zaten Cengiz'i biliyoruz, hocanın talebi. E, Orkun da zaten bir camia talebi oldu orada. E, işte Cerny de muhtemelen hoca talebi. Ama yani bu planlama scout ekibine kalıyorsa ihale, bunun gerçekten detaylı bir şekilde açıklanması gerekiyor. Şu yüzden söylüyorum bunu. Ee, bu scout ekibi konusunun mevcut teknik direktörün Sergen Yalçın'ın bir bahanesi olmamalı diye düşünüyorum. Yani her yani Gençler Birliği yenildikten sonra konu buraya gelmemeli. Yani buraya geliyorsa demek ki çok ciddi bir sorun vardır orada. Yani çok ciddi bir sorun yoksa, gerçekten raporlar geldiğinde ve yönetim almakta e, geç kaldıysa o zaman daha da büyük bir sorun var. Neden yani böyle ilk iş böyle ekip değişiyor gibi. Ki hep söylediğim gibi scout ekibi başarılı başarısız onu tartışmıyorum. Yani kimseyi de korumuyorum. Sadece şunu söylüyorum. Bu kararı yönetim almalı. Ve yine bir ekip kurulacaksa kulübe bağlı olmalı.
Yani bu ekip başarısız ve yeni ekip kurulacaksa yine kulübe bağlı olmalı. Bana yani teknik direktörün bu kadar dahil olması ideal kulüplerde olan bir şey değil en azından, onu söyleyebilirim. Yani ideal yönetilen kulüplerde uzun vadeli düşünen, ki Beşiktaş'ın bir taraftan söylemi de bu, yani uzun vadeli düşünüyor hala. Yıllardır böyle söylemler oluyor. Ee, o zaman teknik direktör değil de yönetim kurmalı böyle bir ekibi. Ee, yani bu ayrı konu ama yani neden sürekli bu konuyu konuşuyoruz? E, bu konu buraya geliyor. Yani Beşiktaş puan kaybettikçe bir şekilde konu buraya geliyor. O yüzden diyorum açıklansın madem, yani kim ne aldı, ne rapor geldi, ne kadar başarılı, ne kadar başarısız bilinmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ama e, bu takımlar eksikleri kabul etmekle birlikte bu oyunun karşılığı da herhangi bir ekip olmamalı. Bu oyunun karşılığı, yani bu negatif oyunun karşılığı artık teknik direktöre te- yazar. Nasıl bundan öncekilerde yazıldı? Bir sürü değişim oldu. Giovanni Van Bronckhorst değişti. Ole-Gunnar Solskjaer değişti. Neden değişti? Evet, belki Beşiktaş işte rakipleriyle rekabet etmek için daha zamanı var. Daha bu kadronun değişmesi lazım ama bu kadroda bu kadarını yapmaz. Daha fazlasını yapmalıydı. E, bahanesi, gerekçesiyle değişmedi mi? Evet. Sergen Yalçın'da da aynı durum geçerli şu anda. Yani bir gelişim var mı Beşiktaş'ta? E, bence yok. Yani oyuna dair yani şunu söyleyemiyoruz hala. Beşiktaş şu oyunu oynamaya çalışıyor ama orta sahada bu eksik kaldı. Sağ bekte bu eksik kaldı. Şu oyunu oynamaya çalışıyor ama keşke sol bek daha farklı seçilseydi gibi. Ortada bir şey yok yani şu anda. Maalesef. E, ortaya bir şey konulur, ondan sonra işte ekip değiştirecekse değişir ya da e, yeni bir e, transfer rotası çizilir. Ama ilk yapılması gereken şey mevcut kadronun Gençler Birliği'nden Konyaspor'a, işte Kasımpaşa'ya karşı daha efektif olması gerekiyor. Daha sonuç alan bir takım olması gerekiyor bence açıkçası. Ve yeterince de zaman geçirildi. Bireysel performanslara gelince de ya ortada çok bir oyun yokken bireysel performanslar bakımından da çok öne çıkan bir oyuncu da olmuyor açıkçası. Ee, yani belki niyet olarak kendisini parçalamak, parçalama niyeti olan oyuncu olsa bile çok ortaya çıkmıyor. Yani bir bütün halde hareket edemiyor Beşiktaş. Çok spontan oynuyor dediğim gibi. Ee, ama özellikle dokuz numarasında ve bir numarasında büyük sorun var. Ee, Beşiktaş'ın santrafor bölgesinde Abraham da kaçırdığı penaltı için söylemiyorum bunu. Oyuna katkı bakımından da, oyunu tut, top, topu tutma konusunda da bitiricilik zaten yoktu da en azından diğer konularda takıma yardımcı olur mu diye düşünüyorsun. Ee, çok olmuyor iş. E, penaltı kaçırınca da çekilmez bir hal oluyor. E, kalede de yani mecburi bir değişim oldu. Mert çok formsuz. Ersin geçti ama yine bence çok yenmeyecek bir gol. Beşiktaş'ın ciddi bir kaleci sorunu da var. Ve bu sorunlar çok ciddi sorun mesele yani. Yani santraforunla kalecinin çok güvenilir performansı yoksa bu çok büyük eksi yazar. İkisi birden kötüyse büyük eksi yazar. Ya bazen takımın geri kalanı çok iyidir.
Kaleciyi saklarsın. Santrafor'u biraz daha az saklayabiliyorsun bence. Yani zirve yarışında yarışında olacaksan santrafor daha az saklanıyor. Oradaki kötü performans direkt göze batar ama kaleci nispeten saklayabiliyorsun. Ee, mesela Beşiktaş Ersin'de şampiyon oldu daha önce. Orada da çok kalecilik melekelerini görmemiştik. Yani kaleyi terk etme zamanlamasını görmüştük. Libero kaleciliğini görmüştük. Ama savunma, orta sahada kurulan savunma performansıyla Beşiktaş orada öne çıkmıştı. Ee, yine on beş on altı sezonunda Tolga'nın performansı çok parlak değildi. Ee, ama takım saklamıştı mesela onu. Gibi gibi. Ama burada takım performansı da yüksek olmayınca kalecinin bireysel kötülüğü çok göze batıyor. Santrafor da aynı şekilde. Yani çok klasik bir tabir var ya, atanla tutanın iyi olacak diye. Yani bu gerçekten altı çok dolu bir klişe. Şöyle, e, yani buradaki hataların telafisi asla olmuyor. Yani kesin sonuç veriyor çünkü. Böyle kan testi gibi. Nasıl böyle kan testinde e, istediğin kadar şeyde aynaya bakınca bir rengim sararmış gibi. Bir kendimi iyi hissetmiyorum vesaire. Bunlar hep dolaylı sonuçlar ama kan testini gördüğün anda ne var ne yok ortaya çıkıyor. Demirim mi eksik, şekerim mi çıkmış, ne olmuş görüyorsun yani. E, ben de gördüm mesela işte bazı değerlerde sapma olunca diyete girdik ve e, forma giriyoruz yavaş yavaş. Burada da mesela kalecinin, santraforun net sonucu direkt yansıtıyor tabela. Yani tabela için kesin sonuç oluyor. İşte bir sağ bekin bir sekiz numaranın hatasını tolere edebiliyorsun ama kalecin basit gol yiyorsa buna yapacak hiçbir şey olmuyor. Yani direkt tabela bozuluyor yani. Sen işte sıfırsan rakip bir oluyor ya da sen birsen rakip de bir oluyor. Sen bir birsen rakip iki yazıyor. Yani bit, bitti yani. Telafisi yok. Elinden kaçırdın yani kötü pozisyon aldın. Mert de öyle. Ersin de bu maçta öyleydi. Bitti. Santrafor için de aynı şey geçerli. Yani kalecinin önüne sekti. Kale boş. Aa yukarı vurdu. Zaten kaç tane pozisyon gelecek böyle. Penaltı oluyor. Kaçırdım. Pardon. Derin top atılıyor. Yetişemedim. Pardon. Böyle ya Beşiktaş inanılmaz da bazı maçlar inanılmaz üretmediği için bu tip pozisyonlar çok kıymetli oluyor. Ee, ve yine mesela son şampiyonlukta Abraham adresi çekene kadar, Abraham diyorum ya, Abubakar adresi çekene kadar çok yüzdeli oynamıştı. Ee, mesela o yüzden zaten başka bir noktaya geldi Beşiktaş. Ama şimdi dokuz numaradan da kaleciden de böyle performans gelmeyince zaten takım performansları düşük. O zaman direkt sonuca da daha da keskin bir şekilde yansıyor. Mesela bu sezon haklı olarak o kadar eleştiriyoruz. İşte teknik direktörleri, planlamayı vesaire eleştiriyoruz. Ama biraz standart bir kaleci performansı, standart bir dokuz numara performansı olsa Ee, mesela bir standart bir kaleci söyleyin. Yani böyle çok iyi acayip olma, Oscar Cordoba'lar falan olmasın da normal bir kaleci yani. Fazla Asper mi diyelim? Asper vardı mesela. Asper olsun. dokuz numarada da Nobre mi olsun gibi. Bobo şimdi iyi olur. Nobre olsun. Daha şey olabilirdi yani. Puan farkında daha başka noktaya gidebilirdi Beşiktaş. Yani bazı giden puanlar geri gelirdi diye düşünüyorum. Yani en azından dönen kaleciden dönen topu tamamlayacak bir dokuz bazı pozisyonlarda. Ee, en azından basit gol yemeyecek bir kaleci. Yani puanlı olarak başka noktada olabilirdi Beşiktaş diye düşünüyorum. Bu kadar önemli yani bu mesele ve bu mesele de transferle çözülecek. Başka çare yok. Yani dokuz numara yeni geldi ama yani bazen de zarar kes yapmak lazım. Yani nasıl işte buna mecburi satın alma opsiyonu zorunlu diye hatırlıyorum. Ee, mecbur kullanacağız gibi bir şey olursa o yani kayıp sezonlar devam eder. Yani biraz görüntü ortada çünkü. Zarar kes futbolda gerekiyor. Kaleci zaten yani net yeni kaleci lazım ama dokuz numarada da bence zarar kes yapmak lazım. Yani hem bu sezon hatta Rafa Silva dönünce sahte dokuz formülü bile olabilir ki konuşuruz bunu başka bir videoda. Ee, ama gelecek dönemlerde yeni bir santrafora ihtiyacı var Beşiktaş'ın bana kalırsa. Yani bireysel performans olarak bu taraf o eksi yazan bölgeler bunlar. Bekler eksi yazıyor ve oyunu da etkiliyor bu arada. Hani kaleci dokuz numara direkt sonucu etkiliyor ama oyunu da etkiliyor bu beklerin kötü performansı. Yani bir performans alamıyor bekten Beşiktaş. Ee, bireysel olarak da öyle bir problem de var. Hem topu geri kazanmada da oyun kurmada da katkı alamıyor. İkili mücadele konusunda da hiç katkı yok yani o taraftan. Ee, yani yine öne çıkan oyuncular var. Ya, takım performansı çok parlak olmasa da öne çıkan oyuncular var. El Bilal, Cerny, Cengiz bence. Yani El Bilal e, doğal öne çıkıyor zaten. Yani bu tip maçlarda kopuk oyunda alıp topu sürebildiği için ki ilk gol öyle geldi, zorlamasıyla geldi dribbling sonrası. Ee, hava topu da aldı bir iki tane kritik. Bekle işte hava topunu indirdi merkeze, Beşiktaş pozisyona girdi. Yani ikili mücadele başarısı, top sürme özelliğiyle öne çıkıyor. Cerny merkezde iyi oynadı. E, golünü attı, yani golünü attırdı. Bir iki tane daha gollük kilit pas bıraktı. Yani Cerny zaten bir standardı var yani ilk geldiği zaman da söylemiştik. Yani Cerny takımın durumu ne olursa olsun o bir standardı korur. Yani belli bir performans verir. Sağ önde de olsa, merkezde de olsa bunu vermeye devam edecek gibi. E, Cengiz'de gelişim net var. Attığı gol için söylemiyorum sadece. Oyuna katkısı, katkı konusunda da var. E, Yani böyle nispeten daha top tutabilen, merkeze oynayabilen bir oyuncu. Bir iki tane kilit pas attı, etkili. E, ama mesela Cengiz gibi oyuncudan daha fazla faydalanmak için Beşiktaş'ın takım halinde bütün oynayıp biraz daha orta saha civarında top kazanması lazım ki Cengiz öyle kopuk oyunda kalmasın. Yani rakip kaleye tıpkı Ghezzal'de olduğu gibi daha rakip kaleye yakın topla buluşturması gerekiyor Beşiktaş'ın. E, yani bu oyuncuların da performansı bu şekildeydi. E, sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum bu konulara dair. E, Serbest sekiz abone değilsek abone olalım. Eğer videolarımızı düzenli izliyorsak abone olmanız değerli kanalın gelişimi için, her zaman hatırlattığımız gibi videoda beğenebilirsiniz beğendiyseniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.